Evet arkadaşlar bugün Umut Namı değer Kürt Messi bugün o, Kürt Torreira'yı oynayacak. Bugün Kürt Torreira'yı oynuyoruz arkadaşlar. Kürt Messi'yi bir haftalığına dinlendirme kararı <laughs> aldım kendimce. Bugün Torreira modundayız. Peki Devazım neden yani. Torreira? Bazıları diyor ki ilişki yönünden benziyor musun? İşte. Onun için ben demiyorum bazıları diyor. İlişki yönünden benziyoruz evet. İlişki yönünden de benziyoruz. Oyun olarak da benziyoruz. Biraz sesim gidik. Kusura bakmayın maçta da açılacak. <laughs> Maçta göreceksiniz ki güzel bir ya. <laughs> Adam 0 gol 0 asistle oynuyor. Evet. Ben Torreira'nın daha çok skora katkı eden hali gibi oynayacağım. <laughs> Arkadaşlar her videoda biz varız ama para kazanmıyoruz maalesef. Bunu yorumlara dökmenizi istiyorum. Bizim için bir destek çağrısı ben ve Cemal için. Lütfen bizim için yorumlara dökülün. Biz de para istiyoruz. <laughs> Arkadaşlar Aç prim vereyim mi, vermeyeyim mi yorumlara? <laughs> Arkadaşlar her video başına %10, %20 almalıyız bence. Takipçim, takipçim. İzliyor musun Rüya Futbolu? Evet abi ya. izliyorum. Vefa geliyor. Heh tamam. Şimdi sana bir soru. Umut abini biliyor musun Kürt İzlemişsindir lan videolarda Kürtmes. Ha bugün Torreira'yı oynayacak. Torreira kim biliyor musun? Torreira. Ha <laughs> Galatasaray'da orta saha oyuncusu. Evet. Sence Umut abi nasıl bir performans sergileyecek? Hemen bak koyacağım buralara. Çok iyi bekliyorum. Çok iyi bekliyorsun. Sence gol atabilir mi? Atar abi. Asist yapabilir mi? <laughs> Asist yapar abi, kralı. Peki şu şampiyon kim olur sence? Fenerbahçe. <laughs> <laughs> Tamamdır. Teşekkür ederiz. zorla çektirmedim ben onun açıklamasını yap. <gülüyor> <gülüyor> Kendinize çok iyi bakın, likelamayı unutmayın. Kaç Ama like gelsin? gelsin? Gelsin bir 20 gelir mi? 20 bin. Evin o. Kadar, daha o kadar büyümedim mi? <laughs> bir 5 bin gelsin o zaman. Ya, 5 bin evet. 5 iyi bin gelsin. Hay. Bir de unutmayın arkadaşlar bizim için destek, ben Cemal için. Para kazanmıyoruz burada. Onun için yorumlara bekliyorum. Yorumlarda doluşun çocuklar. Bizim için haydi. Buradayım ben burada. Ne <laughs> ne <laughs> <laughs> bir daha bir daha. <laughs> Buradayım ben. Arkadaşlar kanalı takip edelim, kanalları terk etmeyelim. <laughs> bizim için bir destek ne olursunuz. Acıyarak bunu <laughs> söylüyorum ama. Yorumlarda olursun olsun arkadaşlar. Bugün Kürt ile güzel bir performans saygıdayacağız. Tamam, Bugün kaç adım atacaksın Cemal? Oğlum koşma lan. <laughs> Arkandayım. Topuk. Çok güzel. <laughs> You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? And you must be kidding, think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're responsible. Too many obstacles, you gotta stop it, go you gotta take it slow. You can't be a problem no so I'm it i it Грой техник. Hadi be. Klas. Dur orti. Topuk. Ha, ben kaçırayım. Artla! Kreativitet. <laughs> Hadi gel Bitir bitir tamam değil mi? Yeah, I'll be back Hadi lan alırsınız onu. Bravo Kale be. Bravo. Sol sol sol. Yeah. Ha seni hiç görmedim bile. Yine de gene mekiz. Ver. Ben, ben. Bütün <laughs> Hak ediyoruz Hadi at onu. <laughs> Geldim. Gol be. 4-4 bu kadar.

Gel, oyna, oyna. <laughs> Atarsın sen. Nefesini. Vur. Vur buraya vur vur. Vur buraya. Ben ne yapıyorum? Creativity. Hay amına. Korner. Oh. Berabere. Ya. Güzel, güzel. Çok güzel. Ne var topuk? Topuk yap seri. Git kaç. Ya! Beraber haydi bir gol daha bas. Çek. Çek ortaya. Gel buradayım sen de çek. Ya Bu bak. kadar. Ya. O bir free kick çalışması. Ne haber canım? Güzelim eyvallah. Abi abone olun, like atın. Size söylüyorum. İsmin ne senin? Yasir abi. Yasin adamdır arkadaşlar. Evet adam. Tamam. Artık senin adın. Bak bu like abi kimseye vermem. Senin adın Kürt Yasin. Kürt Yasin. Ben de Kürdüm evet. abi. Halli neredesin? Sirtli. Adamsın. O zaman bu gol senin için kale izle. Bak bu kimse atamaz. Great technique. Vur bakayım. Bak Kürt Muslera. bizim var. takipçiler kürtmesi takipçiler evet evet abi like olun like, like, like olun like, like, like olun unutmayın tamam, abul ol ya adam A abone atsınlar like'la olsunlar. E ha. E abone olsunlar <laughs> adam like atsınlar. Adam mutlu olun demek <laughs> istiyor oğlum like olun anladın mı? Aynen. Beğenili Aynen. olun yani. Aynen. <laughs> yıldızını çeker misin? Gel çekim kardeşim röportaj. maçın yıldızını çeker Galibiyet golünü sen attın değil mi? Galibiyet golünü. Sen ne düşünüyorsun? Sonra, sonra takip çıktı. Taviş gibi beyaz taviş kaldı. <laughs> <laughs> oğlum Yusuf'a çok güzel 3-4 tane çıkardım da ikisi sakat diye koşamadı. Herkes çok Allah hoş, hoş konuşuyor. Ben her zamanki gibi mükemmel oynadım. Evet. Şurada ki p*** <laughs> <laughs> Sana neler diyor Yusuf? Aa, ne dedi dedi. düşünüyorsun bu konu hakkında? Ah yorgunum. Kimse <laughs> <bir külüyor> <arkadaşlar. gülüyor> Yusuf hakkında ne düşünüyorsun? Yusuf'u boş verim ben yorgunum. <gülüyor> <gülüyor> Tüm maç ileride oturdu bir bok yapmadı yani Yusuf. Ya. Zaten başta izlemişsiniz. Yani. O? o bok yapıyor yani. İlk videosunu izler bir hırıltı. Ben şimdi kendimi hala devam ediyor musun? Ya normalde bu bunda da var da bu kapatıyor. <gülüyor> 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 Benimkini ben Ameliyat oldu lan sır bunun için. Ses çıkıyor diye.